Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün, bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Kabine toplantısı sona erdi ve öğrencilerin merakla beklediği kyk burs ve kredi zamları ile kyk yurt ücretlerine yapılacak olan zamlar konusunda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulundu. Buna göre kyk burs ve kredi miktarı 2023 yılı için 850 TL'den 1250 TL'ye çıkartıldı. Bakanın devrim niteliğinde bir artış olacak açıklamasından sonra bu rakam biraz hayal kırıklığı yaratmış gibi görünüyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? 1250 TL burs için yeterli mi? Yorumlara bekliyorum. Bunun dışında yüksek lisans öğrencilerine ödenen burs ve kredi miktarı 1700 TL'den 2500 TL'ye, doktora yapan öğrencilerin ücretleri ise 2550 TL'den 3750 TL'ye çıkartıldı. Şimdiden herkes için hayırlı olmasını diliyorum. Zamlı burslar Ocak ayı itibariyle yatacak. Yani 2022 yılına ait olan Ekim, Kasım ve Aralık bursları yine 850 TL olarak toplam 2550 TL yatıyor. Ocak ayından itibaren de yıl sonuna kadar her ay 1250 TL burs hesaplarınıza geçecek. Tabi şu anda burs ve krediler sonuçlanmış değil. Sonuçların bu hafta ya da en geç önümüzdeki hafta açıklanacağını düşünüyorum. Aralık ayına yetişmesi için fazla gecikmeyecektir. Şimdi gelelim kyk yurt ücretleri konusuna. Normalde yurt ücretlerine de bir zam yapılıyordu. Ancak Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamaya göre yurt ücretlerine zam yapılmayacak. Yine beslenme yardımları da aynı şekilde devam ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, benim anlatacaklarım bunlar. Açıklamalar sizi tatmin etti mi bilmiyorum ama yine de hayırlı olmasını diliyorum. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.